Merhaba arkadaşlar, ben Beyefendi Oyun'dan Müslüm. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani DarkOrbit Rehber 2'den. Şu an ben şunu fark ettim. Bazı arkadaşlar TR1'e gelemiyor. Kaydolduğunda gördüğünüz gibi şurada URL'nin ilk başında TR1. Bazıları burada int yazar. Bazıları Fransa yazar. Diyor ki sizinkine nasıl geleceğim? Şimdi oyuna kaydolduk ve ana sayfadayız. Şurada gördüğünüz gibi sunucu, yani dünya şeklinde bir simge var. Buna tıklarsak önümüze gelsin arkadaşlar. Evet. Bütün oynanacak yerler çıkıyor gördüğünüz gibi. Amerika Doğu'ya tıklarsak burada Afrika. Biz Avrupa Doğu'dayız. Avrupa Doğu'ya geliyoruz. Buradan sadece Türkiye yazan, Türkiye 4 falan değil. Sadece Türkiye yazana buna tıklarsak Türkiye 1'e gelir arkadaşlar. Bunu açıklığa kavuşturalım. Tamamdır. Oyunumuza başlayalım. Ben durdurayım, geri açacağım. Evet arkadaşlar, bir dakika. En son bir görev yapmıştık galiba. <laughs> Neyse. Ana şeyleri ben size anlattım. Şuradan tıkladığımızda görev alabiliyoruz. Yeni bir görev alacaktık. Şurayı düzenlemiştim ben galiba. Evet. Şimdi geliyor. Evet. 2-2'de bir haritada. Kabul edelim. Şimdi ben size görevi göstereceğim ilk başta. Evet. Bakın ilk görevimiz diyor ki MCB 50 öğesini standart çubuğun üzerine bir slota kuşan. Yani bu demek oluyor ki bak şuradaki işareti tıkladığımızda bize kısa yol çubuğunu gelecek. Lazere tıkladığımızda burada MCB 50'yi bulmamız lazım. Ben daha önceden koyduğum için evet budur. X3 yani X3 diye adlandırdığımız. Buna bir saniye basılı tuttuğumuzda ve buradan boş bir yere koyacağız arkadaşlar. Ben 3'e yerleştirmişim. Tamam. Bunu yaptığımızda birinci görevi kabul eder. Diyor ki 2-2 haritası. O da gördüğünüz gibi yeşil işaretlemiş haritada. Tıklıyoruz. 2-2 haritasına gidiyor. Ben dondurayım. Orada açacağım arkadaşlar. Fazla uzamasın video. Evet arkadaşlar. <laughs> Giriş kötü oldu. Neyse. Atlama kapısı falan diyor. İstersek şuna basarak da atlayabiliriz. İstersek J'ye basarak da atlayabiliriz arkadaşlar. Ben J'ye basarak atladım. Evet, 2-2 haritasını ışınlayacak şimdi. Şurası değişecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2-2. Şimdi Lordakya aramaya çıkıyoruz. Lordakya imha et diyor bize. Haritadan evet, gördüğünüz gibi Lordakya.
Neden böyle yapıyor ya? Heh. Bak sağ olsun yardım ediyor ya. Bak. Evet arkadaş, arkadaşlık isteği de yollayabiliyoruz. Onu da şöyle. Şurada grup yazısı var. Tıklıyoruz buna. Bakın arkadaşlık isteği göndermiş. Onaylıyoruz ve arkadaşız artık. Şuradan da hemen chat kısmını açalım. Evet. Hemen şununla bir konuşalım. Merhaba. Sen yeni başladım herhalde. Evet, şu an video çekiyorum kanalım için. Evet arkadaşlar, biz Lordak'ı aramaya devam edelim. Bir yandan da konuşalım. İki tane daha kestim mi tamamdır galiba. Evet, şurada görüyoruz ki evet. Bakalım arkadaşlıktan çıkmış mı? Beni de çeksin, yardımcı oluyorum ya. <laughs> Peki. Bu arada çok teşekkürler The Türk. Yardımların için çok teşekkür ederim. Yani buradan hem şey olsun. Bu arada işte bunun adı Goliath, gemisinin adı. Şu droid dediklerim şu arkasındaki şeyler. Bize diyor ki atlama ciposu. Aa, onu kullanmayacağım. Şöyle. Görev denetleme kulesine. Bunlar da avantaj kutusu benden önce topladı. Şu GPU'lar özel bir saldırı anında falan işimize yarar. Bir dakika arkadaşlar, ben şununla bir konuşayım. Skype falan varsa onu da alabiliriz belki. Ya yanlış yere açtım ben. Heh, şurada. İsmin çıksın, nerede ya? Skype. Bir dakika arkadaşlar, ben konuşayım, hemen videoyu açacağım bununla, okey. Neyse arkadaşlar. Şu an kapıdan atladım. Biraz konuştuk ama. Ah, Skype falan yokmuş arkadaşımızın. Yani ben yine de YouTube'da teşekkür falan ederim onun adına. Yani siz anladınız, boşver. <laughs> Neyse. Bu arada adını sormayı unuttum ben ona ama şimdi sorarım. Neyse, şu gidene kadar ben durdurayım. Hemen açacağım. Evet arkadaşlar. Bu arada demin The Türk adlı arkadaşımızın adı Emir'miş. Yani Emir dememi istedi. Buradan Emir arkadaşıma çok teşekkür ederim. Yani görevi hızlı bitirmeme yardımcı oldu. Ben geldim buraya arkadaşlar. Şu an şirket görevi kabul etti. Boss Trainer. Evet. Bir tane de Boss Lordak ya. Sonra hangara gitmemizi istiyor. Peki kabul edelim. Yani yine bu 2-2 haritasında. Yine durdurmak zorundayım. Fazla video uzamasın. 15 dakika çekmeyi düşünüyorum. Çünkü yani yeni başladım. Fazla izleyen de yok. Eğer çoğalırsa ben de çoğaltırım dakikaları. Ben hemen açacağım. Evet arkadaşlar, şu an ışınlandım. Bize onların yerlerini söylüyor şu an. İnşallah oralardadır. Bir tane boss trainer. Şu kutuları her zaman toplayalım. Evet, gördüğümüz gibi. Lanet olsun. Dur yerinde. Heh, saldırık. Bize yardım etse. Evet, şöyle arkadaşa simge atıyoruz. Şu. Bize yardım et anlamına geliyor. Buna tıklıyoruz ve olduğumuz bize tıklıyoruz. Bize yardım et anlamına geliyor. Neyse, ben öldürdüm zaten. Tabi bu gruptaysak bu 2-2 burada zaten. Lordak'ı öldüreceğiz. Varken şunu da öldürelim ya. Neyse, yardım etmeye gelmiyor. Canı sağ olsun. Ya şu Lordakyalar otomatikmen saldırdığı için kötü. Onun için sevmiyorum onları. Şu an bize sat diyor ama ben satmayacağım. Şurada zenginleştireceğim. Biraz daha yerimiz kalacak. Evet. Evet, Boss Lordakya. Buraya gel. Buraya gel. Nerede? Göremiyorum ki ben onu. Evet. Come on. Come on boss. Kanamay. Neyse. Ah, öleceğim ben bu gidişte ama neyse dur. Şundan at. Hemen ölsün şerefsiz. Bir orduyu topladım başıma ya. Allah kahretsin, ölmem ben. Ölmem ben. Ben beyefendi oyuncusunun ortağıyım. Ölmem ben. Sen ölürsün. Ben ölürsem hepimiz ölürüz. Hadi bakalım. Kaçma. No no. Ve görev bitiyoruz. Hadi bakalım. Eğer anahtarımız varsa. Yokmuş.
Ne diyor? Aha level atladık gördüğünüz gibi. Topukla Müslüm, topukla. Neyse. Bir dakika, bir şey yazmış galiba, ben okumadığım için. Çıkıyorum, tamam. Neyse. Evet arkadaşlar, gruptan ayrılmak için de grubu terk ede bastığımızda grubu terk ediyor. Mikrofonum kötü biliyorum. Üfleme sesleri geliyor. Kusura bakmayın. Mikrofonu değiştireceğim, değiştireceğim diyorum. Nasip olmuyor. Bak gene üfledim. Bak. Neyse. Ben şu görevi ver. İlk baş diyor. Ziyaret et. Hangara gir diyor. Görevi vermeden şuydu galiba. Görevi neden vermedi? Şuraya uç, hangar şuydu ya. Neyse, bulacağız artık. Evet arkadaşlar, ben size şuradan o oraya gidene kadar şuradan bahsedeyim. O LF3 vermiş. Yani bunun bir üstü LF4. Yani bu da en iyisi demektir yani neredeyse. Kötü. Evet arkadaşlar, bunlar kötü. Bu iyi lazer. Yani en iyisi sayılabilir diyecek kadar iyi. Ben buradan evet. Galaksi kapıları. Buna tıkladığımızda oyuna her girdiğimizde bize bir tane her girdiğimizde değil mi? Her gün bir tane veriyor. Ve de şu yolda hani biz mavi kutular görmüştük ya. İlk dükkanını aç düğmesini. Zart tut, açarız hemen. Neyse dur, ben anlatacağım orayı yani. Orası çok önemli. Şunu verelim. Aha, görev ne oldu? Tövbe estağfurullah. Ha, burası hangar oluyormuş zaten. Şirketimin görevlerini incelerim ben. Neyse. Allah kahretsin. Topçu. 2 3 neyse. Evet. Ben 4 kere girmişim ve şu yerlerde gördüğümüz mavi ışıldayan şeyleri topladığımız için bize içinden enerji çıkabiliyor. Enerji de şuradan ayarlayabiliyoruz. Bir bastığımızda 100 kere, yani biz şimdi bir tane enerji kullanarak 0 iridium bize UCB 100 türü 40 tane vermiş. Yani o UCB 100, come on. UCB 100 şu mu oluyordu? 9. Şu mu? Evet. Bundan 100 tane verdi ama şimdi daha buraya aktif olmadı. Neden aktif olmadı dostum? Olur olur. Yani bunda hata diye bir şey yok. Neyse. 40 tane vermiş. Pardon. Ben 100 tane dedim. 3 tane daha hakkımız var. Bir kere basacağız. 2 hakkımız ve MCB 25 türü 200 tane verdi. Bir hakkımız da sap türü, yani kalkan bilmem ne işte zart tut. Şimdi söylemem. Bir daha bundan verdi. Bu kadar. Artık uridium. Uridium da şuradadır arkadaşlar. Görevi yaptım. 10.000 uridium vermiş. Neyse.
Bunun amacı burada kapılar var gördüğünüz gibi. Bunu yaparsak ara sıra burada bize kapı parçası veriyor. 34 parçayı biriktirdi mi kapı tamamlanıyor. Atlamaya hazırlan diyoruz işte. Bu kadar. Önemli olan bir şey daha var. Skylab. Bu da bize çok yardımı dokunacak ileride. Evet, burası. Buradan kendimize madde yollayacağız. Yani ne diyeyim ben size, madde derken öyle madde şey değil yani. Uyuşturucu muşturucu değil. Şunlardan. Bize Promedit yollayacağız. 3000 tanesi 1 milyon falan mı ediyordu? Öyle bir şey diyordu. Ama bunları çok geliştirmemiz lazım. Bunun geliştirmesi de ilk başta Prometheum. Evet, en düşüğü bu. Geliştir diyoruz. Hemen inşaat dersek uridiumumuz gider. İnşa et diyeceğiz. Bu bir level olacak. Bakın bir seviye genişletiliyor daha. Şu işaret varsa genişletiyor demektir. Süresine de şuradan bakabiliriz. Bir saatte bir level. Neyse, o da iyidir. Bunların hepsini 20 levele kadar getirmemiz lazım öyle öyle. Yani düşünün, daha çok işimiz var. İnşallah seriyi bırakmazsak devam edeceğim. 4 level olmuşum bu arada. Çok iyi. Çok iyi değil yani, normal. Tekrar bunlara girmeyelim şimdi. Hangarı söyledik. Geliştirmeler. Açık arttırma. Evet. Bakın. Buraya şimdi giremeyiz. Biraz yükselelim. Gemimi almaya gireriz. Evet. Lazerler satılıyor. Geçerli teklif. Oo süper, bak ben bayağıdır girmedim buraya. Adam 3 milyon 200 teklif etmiş. Teklifin. Allah Allah. Buna tıklayacağız. Aha, yanıt vermiyor. Neyse. Bu kendine gelene kadar. Evet, geldi. Buna tıklıyoruz. Tövbe estağfurullah. Neyse, ben buna fazla girmeyeyim. <laughs> Öğreneceğim ben. Evet, 6 dakika kalmış. 6 dakikada bunun üstüne fazla basamayan, yani kim bundan fazla basmazsa bu Tekirdağlı'ya gidecekmiş işte. Bu arada adamı da gördük. Şurada gemiyi göreceğiz arkadaşlar. Şu tamir robotumuz en üst seviyesi 4. level. 4. seviye. Şu GPU'lar işimize yarayacak. Otomatikman roket atmamızı sağlayacak. Space tuşuna basmayacağız. Evet, LF3 en iyi. Burada satılıyor. Adam 23 milyon basmış galiba. Öyle tahmin ediyorum. Ben araştırayım. Bayağıdır gemi. Evet. Vegan. Şimdi bu genellikle savaşa giderken kullanıyorlar. Ama bizim şu an kasılmak için ihtiyacımız olan Leonov. Bu gemi gerçekten çok iyi. Yani aşırı derecede iyi. Ama şu Goliath tabi en iyisi. Bunun skinleri var yani. Şimdi ben size nasıl diyeyim? Neyse. Şekilleri, evet. Şekilleri de şu altta satılıyordu. Gördüğünüz gibi bu sadece beyaz.
Şurada da bunun kırmızısı. Evet bakın. Şunların desenleri. Crimson. Ama bu onu almazsanız, bunları alırsanız bile hiçbir işinize yaramaz. İlk başta o beyaz olanı alacağız. Çok kafa karıştı ya. Neyse. O iris. Yani iris de alırız. 141 milyon. Biz bu gidişte çok zorlanacağız. Umarım anlamışsınızdır. Kusura bakmayın. Oyunumuza dönelim. Zenginleştirdik. Gördüğünüz gibi terbiyum toplamışız. Onu da Lord Ak'ı öldürünce 10 tane falan veriyor. Şu Entrium'la terbiyumun birleşiminden Duranium elde ediyormuşuz zenginleştirirsek. 4 tane oluyormuş. Evet. Ay, kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Evet, güncelleme. Ah, burayı gösterecektim. Bakın. Şimdi buradan zenginleştirdik ve 11 tanemiz oldu. Güncellemeye geliyoruz. Eğer bunu alıp böyle tutup lazere bırakırsak 180 vuruyorsak atışlarımız daha çok. Bakın atış gücü %15 arttırır yazıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Yani lazer atışımızı 11 defa. Gördüğünüz gibi 11 tane olduğu için 11 defa hızlı yani yükseltir. Öyle diyeyim. Duranium koyarsak bu Duranium sadece kalkanla şeye yetiyormuş. Burada en iyisi Seprom. Öyle biliyordum ben. %40. Atış gücü 160 ve kalkan jeneratör gücü. Bakın süper. Yani en iyisi bu. Şu da o galaksi kapılının enerjisini falan filan. Ya ileride görürüz bunları. Neyse ben sizin kafanızı karıştırmayayım. Göreve devam edelim. İleride gerçekten hepsini göreceğiz. Şuradan robotumuzu çalıştırsak. Gördüğünüz gibi canımız şurada yeşil olan. Şu görevi alalım da. Simon. Simon öldüreceğiz. Bu biraz zor gibi galiba ama neyse. Evet arkadaşlar. Roketini kuşan. Evet. Evet. Burada da çok iyiymiş ya. Şu roketten kuşan diyor. Pilot 2021. 2026 var bize, dur. Çok yüksek bu. Heh, 21. Basılı tutuyoruz bir saniye. Sonra bir saniye basılı tutuyoruz. Çekiyoruz. Ulan bak. Heh. Şunu kullanırız bir de. Bu daha çok vuruyor galiba. Neyse. 2001. Okey. Şimdi 2-3 haritasına gitmemek için ilk başta buradan 2-1 haritasına ışınlanıyoruz. Ben hemen videoyu keseyim. Evet arkadaşlar, şuraya geldi. Benim canım az diye şu GPO'ya tıkladım. Gördüğünüz gibi iki tane robot tamir ediyor beni şu an. Şu canım da çoğalıyor. Şuradan ben şimdi teklif vermiştim. 47 saniye. Neye verdim ben?
Niye verdiğimi hatırlamıyorum ya. Evet, şunaydı galiba. Tamir robotu. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, siz mesela şuna tıkladınız. Bu size şeyi gösteriyor, yani otomatikman burada ayarlıyor. En yüksek sizin vermenizi sağlıyor. Teklif ver dediğinizde sizden daha çok veren olmazsa bu sizin oluyor. Şu sürenin bitmesini bekliyorsunuz. Mesela bu 20.000'di. Ben buraya tıkladığımda 30.000 yazdı. Teklif ver dedim. 30.000 buraya işledi arkadaşlar. Bu da ne işe yarayacak? Canımız azaldı diyelim. Mesela burada azaldı. Ben buna basmazsam canım çoğalmaz. Yani robotu aktif hale getirmem. Ama onu pilota koyunca yani şeye göstereceğim. Bir dakika, bir dakika. İnşallah bize gelmiştir ama. 4, 3. Şimdi son saniye buna başka birisi basarsa, yani başka birisi teklif ederse son saniyesi olsa bile ona gidiyor. Şimdi eğer bize geldiyse hangara gelmiş olması lazım. Hangar ekipman dediğimizde bunu bulmamız lazım yani eğer geldiyse bize. Şurada. Arkadaşlar bu arada videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet, bir LF3'ümüz varmış arkadaşlar. Bunu hemen kuşatacağım sizin önünüzde. Evet, bir de gelmiş. Şu neymiş? Atlama cipu. Bunu burada taşıyabiliyor muyuz? Hayır, diyor ki önce hangar modu. Yani bunları donanmamız için bize diyor ki güvenli bir yere git. Orası da şuralar oluyor arkadaşlar. Ben oraya gideyim, videoyu açacağım, size göstereceğim nasıl olduğunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hangar yerimiz şurası. Gemiyi donatabileceğin hangarı aç falan diyor ama bizim zaten... Evet arkadaşlar, aldığımız tamir robotu burada. Bunu böyle çıkarıyoruz arkadaşlar ve tamir robotunu yerleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar diyecek ki bu neden siyah? Bu demek oluyor ki birinci yerde de bu takılı demek. Bunu çıkartırsak bu da ikinci yerde takılı demek. Yani bir yerden bir yere bu takılı. Heh. Şu an düzeldi ikisi de. Şu an burada LF3'ümüz vardı. Onu da takalım. Birini boşaltmamız lazım. LF3 almamız lazım. Bunu aynı şu tarafta da yapmamız lazım. Göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. Beğenirseniz ve abone olursanız daha fazlası gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.